Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Video geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yılın güzel çiftleri ve güzel oyuncuları Ebru Şahin ve Akın Akınözü ile beraber kanalımda hoş bulduk. Hayranları tarafından sevilip izlenen oyuncudan yepyeni görüntüler, yeni paylaşımlar geldi. Hercai'nin sevilen oyuncularını buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Gelecek videolarımızda iyi haberler, güzel fotoğraflar sunmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.